Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolunda gidiyordur sizler için. Yine bugün sizlerle beraber Bitcoin ve Ethereum'da neler oluyor ve altcoin'lerde neler oluyor? Aslında bunlarla ilgili konuşuyor olacağız ama öncelikli olarak tabii ki Bitcoin'den başlıyoruz her zamanki gibi. Ah, nefes alamadım bir an. Evet, şimdi arkadaşlar dün akşam tam olarak daha önceden bir önceki videomda da bahsetmiş olduğum şu alt çizgiye deyip oradan bir tepki alabilir demiştim. Nitekim o yaşandı. Şimdi altı artık dokunduk. Yani bu kanala göre ilerleyeceksek eğer şu anda yukarıya tekrar dokunması gerekiyor ve yukarıyı test etmesi gerekiyor. Ne demek istiyorum? Yani şöyle bir şey olması lazım. Çıkacak atıyorum buradan. Burada bir test edecek ya da direkt dışarı çıkacak, test edecek. Sonra yukarıya doğru devam edecek olması gerekiyor. Şu anda yapabileceği maksimum manipülasyonu yapmış vaziyette benim için. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla. Ve yani genel anlamda düşeceği kadar düşmüş olması lazım. Bakın çünkü 0.786 noktasına da geldik. Neresiydi bu 0.786 noktası? Despair noktasının en dibi. Yani benim için öyle en azından. Yani dibi gördük mü diye soracak olursanız bence görmüş olabiliriz. Artık buradan yükselecek diye tahmin ediyorum. Yani öyle olması gerekiyor. Çünkü burası zaten en bulanık bölge arkadaşlar. Bu mavi bölge, şöyle söyleyeyim. Hani okyanuslarda böyle şey tuzlu suyla tatlı suyun karışmadığı noktalar vardır ya böyle. Tam o nokta. Yani bu aralık arkadaşlar tam o nokta. Çünkü burası bir önceki çıktığı noktanın, daha doğrusu ilk kez çıktığı noktanın top noktası. Ve burayı aşmak için bayağı bir uğraşmıştık hatırlarsanız. Bu alana tekrar soktular, çıkarttılar. Umarım ki bir daha tekrardan sokmazlar. Yani bunun içinde kapanış yapmayız diye ümit ediyorum. Çünkü bunun içinde kapanış yapmaya başlarsak o işin boku çıkmaya başlar arkadaşlar. Ve eğer ki bu bir noktasını, yani bakın 0.786, burası da 1. Bir noktasını aşarsak aşağı yönlü, o zaman bir trend reversal dediğimiz, yani trendin terse dönme olasılığı %50'yi artar arkadaşlar. Artık o noktadan sonra kimse bilemez ne olacağını. Bu benim söylemiş olduğum şey tamamen price action için geçerli şeyler. Ve maalesef durum şu anda bu. Yani çok iç açıcı değil ama çok kötü de diyemeyiz. Çünkü en azından yapacağı manipülasyonu yaptı. Ben buradayken söylemiştim bunun aşağı gideceğini. Bunlar yukarı çıkarıp bir daha aşağı, yani bir yukarı çıkartıp bir tekrar manipüle edelim dediler marketi ve tekrar manipüle ettiler. Bu saatten sonra yalnız yani artık Bitcoin'in hareketine başlaması gerekiyor. Bakın Ağustos bitti. Eylül, Ekim, Kasım. Kasım'ın ortasına doğru zaten bu iş bitmeyecek, öyle gözüküyor.
Hadi aralığa sarksın. Aralıkta da mı olmadı? Ocağa sarksın. Ben ona da razıyım. 5 ay. Bak 5 aya razıyım ben. Bu 5 ay içerisinde eğer ki Bitcoin bir yerlere gelmiyorsa gerçekten çok büyük sorun var demektir. Yani normalde benim beklentime göre Bitcoin'in en azından şu mor görmüş olduğumuz seviyeye gelmesi gerekiyor. Yani 250 bin bandına falan, 260 bin bandına gelmesi gerekiyor. Bunu neye göre söylüyorum arkadaşlar? Bunu önceki yapmış olduğu hareketlere göre söylüyorum. Nereden getirmiştik bu mor şeyi? Bir önceki ve ondan önceki iki sezonun top noktalarının kesişim noktalarından bunu bulmuştuk. Peki kırmızı ne oluyordu? Kırmızı nokta logaritmik skalada en üst noktaya gelebileceği noktayı aslında belirlemiştik. Peki buradan sonrasında ne olacak? Onu da kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar benim kendi düşüncem açıkçası buradan artık daha aşağıyı görmeyeceğiz gibime geliyor bana. Bu olur ya da olmaz. Bakın %50 ihtimal. Ama bana öyle geliyor. Burası bence dipti. Yani yine güzel bir alım fırsatıdır. Burası halen daha bu nokta halen güzel bir alım fırsatıdır benim için. Ama bunun altına kırıyorsa, özellikle şu sıfır noktasının yani 105 binin altına gidiyorsa artık oradan sonra farklı şekilde düşünmemiz gerekiyor. Artık yatırımcı kafasından çıkmamız ve ne oluyor? Hani bir şekilde bir kendimize bir bakalım dememiz gerekiyor. Gerekirse hatta çıkışlarımızı yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Eğer ki çok büyük risk aldıysanız. Benim çok büyük bir riskim yok açıkçası. Yani öyle müthiş paralar dönmüyor benim şeyde, kripto hesabımda ama yani şöyle söyleyeyim. O para bende olsa şu anda rahat ederim ama olmasa da çok büyük sıkıntısını çekmem. Öyle bir para yani. Bunun dışında arkadaşlar Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da ciddi bir düşüş oldu ama yine nokta atış yaptık arkadaşlar. Bakın aşağıya değdi ve yukarıya doğru sekti. Şimdi bundan sonrasında Ethereum'da da aynı şekilde bir çıkış bekliyorum. Ethereum yine iyi direniyor. Yani Bitcoin'e kıyasla iyi direniyor. Çünkü Bitcoin bir düşüş trendinde olmasına rağmen Ethereum halen çıkış trendinde. Bakın bu çıkış trendini bozmadı. Allah korusun. Bozulmasın da zaten. Böyle devam etsin. Bitcoin dominansına baktığımız zaman dün akşam güzel yükselmişti. Şimdi tekrar düşüşler başladı. Ama tabii ki net bir şey söylemek imkansız. Yani bu tekrar bunun alanın altına girmesi ve aşağıya doğru düşmesi gerekiyor ki bir şeyler olsun. Total markette de yine aynı şekilde bakın bir önceki benim çizmiş olduğum noktaya değmiş. Hatta 0.786 noktasına kadar değmiş. Oradan bir tepki almış, yükseliyor. Yani artık yani kapitülasyon noktasını geçmişiz. Despair noktasının en altına değmişiz her yerde gibi gözüküyor arkadaşlar. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Bunun dışında altında bakın arkadaşlar. Altında dün ben bir düşüş bekliyordum. Buradan olmadı ve beni yani yükseliş bana para kaybettirdi. Ama yine de ben dün karlı bir şekilde kapatmayı bildim. Ve bugün 2103 dolarım var. Bakın şöyle göstereyim hatta. 2103 dolara kadar çıktım. Sabahleyin bir işlem daha yaptım. Burada görebiliyorsunuz zaten o işlemi şu anda. Burada da bir sell işlemi yaptım. Ve bakın tam en ucundan çıkmışım. <laughs> Böyle de işin kaşarı olmuşum artık yani sizin anlayacağınız. Dün akşamki, pardon dünkü yaşamış olduklarım şöyle eksi 21 dolar var bir tane. Bir tane 11 dolar var. Bu işte yani baktım geri gidiyor, kapattım o yüzden. Sonra bir tane 71 dolar var, 79 dolar var. Bu ikisi güzel geldi. Sonra iki tane üst üste eksi 29 ve eksi 35 gelmişti. Bu sabah da bir 85 aldım. 2100 dolara geldim arkadaşlar. Şu anda gayet güzel ilerliyoruz. Peki bu ne olunca ben normal FTMO hesabına geçeceğim? 2500 olunca. Yani 400 dolarımız kaldı arkadaşlar. Sabah saat 10 ile akşam saat 4'te bu işlemleri yapıyorum. Yani al sat işlemlerimi yapıyorum arkadaşlar. Çünkü bu saatlerde hem İngiltere marketi açılmış oluyor hem Amerika marketi açılmış oluyor. Altın için önemli saatler bu saatler. O saatlerde zaten fiyatı bir tarafa doğru taşıyorlar. O taşıdıkları yöne doğru bakıyorum ve ona göre bir analiz yapıp işleme giriyorum. O artık oradan da çıkacaksa çıkıyor, inecekse iniyor. Bana para gelecekse geliyor, gelmeyecekse gelmiyor arkadaşlar. Evet, bunun dışında Türk borsasında yine bir düzeltme hareketi başladı. Aynı şekilde Doğaç'ta ne belirsiz bir it dirseği yapıyor yine bu şu görmüş olduğunuz şey üzerinde. Hatta buraya artık bir şöyle bakmakta fayda var. Sanki. Böyle bir alan içerisine gidip geliyor Doğaç. Halen bence alım noktasıdır buralar. Yani henüz çıkmamışken yatırım tavsiyesi değildir ama. Total 3'te de arkadaşlar bakın bu sarı ile çizilmiş alana bir açtı burayı ama düşüş trendinin tepesinden tekrar yukarıya doğru çıktı. Bu da bizim için güzel bir gösterge. Yani marketin tekrar olumlu bir şekilde yukarıya doğru döneceğini bize anlatıyor biraz daha. Ama tabii ki bunun netleşmesi için bugünün bitmesi gerekiyor. Yani bugünkü kapanış hareketleri aslında marketin ne yöne doğru gideceğini biraz daha belirleyici olacak. En azından Bitcoin'in bu alan içerisinden yukarı yönlü kırıp çıkması bile yeterli olacaktır benim için. Yukarı yönlü gideceğini, devam edeceğini göstermek için. Ha tabii ki aşağıya doğru gidemez mi tekrar? Burada girmiş olan insanları patlatmak için tekrar bir aşağıya, hatta belki bunun dibini bile deneyebilirler.
Ama şu anda bence bu işin sonuna geldik arkadaşlar. Yolun sonu burası. Yani buradan giriş yaptınız yaptığınız gibi bir durum söz konusu bence. Artık sonrasında bakacağız zaten. Ama en azından yani çizmiş olduğum trendin de işe yaradığını, yani yarıyor olduğunu görmek ve hani bunun yaptığım analizlerin şu anda çalışıyor olduğunu görmek, sadece düşüşü bilemedik. Ama onun dışında yani aslında bu alan içerisinden çıkmadı zaten. Bunları görebilmek güzel. Ama işte sıkıntı şu ki zamanımız yok arkadaşlar. Yani zaman kalmadığı için şu anda biraz açıkçası canım sıkkın. Ama onun dışında aslında çok da büyük bir değişiklik yok planlarımızda. Özellikle Ethereum <clears throat> yukarıda kaldığı sürece para Ethereum akmaya devam edecektir ve para Ethereum aktığı için dolayısıyla da altcoin'ler akacaktır arkadaşlar. Tabii ki Ethereum'un öncelikli olarak 4900 seviyesini aşıp burada hani günlük kapatışlar yapıp ondan sonrasında bu hareketleri göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Teşekkürler. Bugünkü <laughs> yorumumuz da buraya kadar olsun. Şimdilik durum bu arkadaşlar. Güzel aslında haberler vermek isterdim size. Yine de bunlar da güzel haber sayılır diye düşünüyorum. Çünkü en azından dibi gördüğümüze inanıyorum şu an için. Ama tabii ki bunun gerçekleşmeme ihtimali de var. Yine aşağıya doğru bir kırıp oradan bir manipüle edip oradan yani bir öncekinden giriş yapanları bir patlatmak için bir hareket yapabilirler halen. Ama artık buradan çok çok daha böyle aşağılara gideceğimizi zannetmiyorum. Tabii ki yani bu benim kendi kişisel düşüncem. Yani bu gerçekleşecek diye bir şey yok ama yani bull run'ın bittiğine dair herhangi bir kafamda soru işareti yok şu anda. Yani buranın altına gidersek o zaman düşünebilirim ancak. Yani şunun altına gidersek o zaman derim ki ha bir dakika bir şeyler oluyor gerçekten. Ve genel anlamda düşüşe baktığımız zaman şöyle en tepe noktadan şöyle aşağıya doğru çektiğimiz zaman %12.6'lık bir düşüş olmuş. Yani çok ciddi bir düşüş bile sayılmaz aslında bu. Genel anlamıyla şu anda bence market yavaş yavaş toparlama noktasına doğru gidecektir. Bundan sonrasında bilginiz olsun arkadaşlar. Lütfen abone olalım, lütfen yorum atalım, lütfen beğenilerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bunlar çok önemli. Bakın sizlere yakında inşallah altınla ilgili alsat bilgisi veriyor olacağım. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bu. Katıl butonu açıldıktan sonra olacak bunlar. O yüzden katıl butonunun aktif olması için lütfen yardımcı olalım. Sahip çıkalım dedeye arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.